Zahide,
Baba, senin ne işin var burada?
ben seni almaya geldim. Ya dur, dur dinle. Dinle biraz. Çok haklısın. Sen hiçbir yere ait olamadın. Ben sana sahip çıkamadım kızım.
Baba deme öyle ne olur.
Ama doğru. Çünkü ben de hiçbir yere ait olamadım ya kızım. Seninle aynıyım. Ne geçmişime <laughs> sahip çıkabildim, ne de bugünüme. Hatta Taner'le Halime Hanım babalar olmamasına rağmen bir aile olmuşlar. Ama ben olamadım kızım. Onun için seni almaya geldim. Biz baba kız birbirimize ait olalım diyor. Ha kızım, gel gidelim. Gel kızım. Zahide.
Taner iyi misin canım?
İyiyim hayatım, iyiyim. İyiyim.
İyi de yüzün şöyle demiyor. Zahide, Zahide ne yaptı?
Nene!
Erkan ne oldu oğlum? Önemli bir şey mi var?
Ya nene.
Ha.
Ne oldu la? İrfan dedem. Mektubu sana vermemi istedi.
Şey, okusana anne.
Hadi açıp okusana hadi. Bakalım ne yazmış, aç aç.
Halime, nasıl söylesem, nereden başlasam bilmiyorum. Belki de en doğrusu içimden geldiği gibi yazmak. Ben gidiyorum Halime. Bir daha dönmemecesine gidiyorum. Aslında bir kere gitmiştim ben bu evden. Yıllar önce gurbete çıktığım ilk gün gitmiştim. Hatırlıyordur. Sen bana gitme İrfan dediydin. Gidersen hiçbir şey eskisi gibi olmaz dediydin. Olmadı Halime. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Yıllar önce geldiğimde uzaktan sağa, Taner'e, Zahide'ye baktığımda ayaklarım işte bu yüzden getirmedi beni size. Çünkü ben bu saatten sonra sizi koruyup kollayan bir baba olamayacaktım. Size yük olmaktan, mazinin bütün güzel anılarını yok eden bir babadan başka bir şey olamayacaktım. Ve maalesef öyle de oldu. Gördün sen de Halime, Zahide var. Kah isteyerek kah istemeyerek yaşanmış bir hayat var. O yüzden gidiyorum ben Halime. Zahide'yi de alıp gidiyorum. En iyisi bu. Taner de sen de affedin beni. Ne sana layık bir eş, ne ona layık bir baba olamadım. Hakkınızı helal edin.
Bizim masalımızın satır aralarında acı vardı. Ayrılık vardı. Hüzün vardı. İki yakası bir araya gelmeyen bir gömlek vardı. Bu bizim hayatımızdı. Geçmişin yükü omuzlarımızda gidiyorduk. Geride bir evlat, geride bir mazi bırakarak.